Yani neden evet son yıllarda sağlık çalışanları ve eğitim çalışanları şiddete bu kadar maruz kalıyor? Çünkü siyasiler, efendim tabii canım, siyasiler tarafından bile isteye itibarlarımız elimizden alındığı için.
Bu bir günde olmadı muhtemelen. Bir günde olmadı.
Şimdi siz okulda çalışan, az önce başta aslında ondan açmaya çalıştım. Yani evet sezonluk çalışanlarımız var ama sezonluk öğretmenlerimiz var. Yani şöyle bir gerçekle karşı karşıyayız. Kim yaptığı işten gerektiği ölçüde para kazanabiliyor, sosyal statüsünü geliştirebiliyorsa toplum nazarında o çok değerli olur.
Hı hı.
Şimdi siz asgari ücretin altında öğretmen çalıştırıyorsanız, bunların iş güvencesi yoksa, çalıştırdığınız kadrolu öğretmenleriniz de yıllar içerisinde sizin elinizle itibarsızlaştırılmışsa, tartışma konusu haline dönüştürülmüşse, sizin açtığınız şikayet hatlarıyla ya da şikayet internet siteleriyle sürekli soruşturma geçirir, soruşturmalar sonucunda da birçoğu haksız ceza almışsa, denetlemeyi katmıyorum. Tabii ki suçu olan ya da sorumlu olan gerekli cezaları alsın ama biz sendikacılar olarak her gün bu konularla ilgili yüzlerce telefon alıyor olabiliyoruz.
Hı hı.
Mobbinge uğratıyorsanız, öğretmeni okulda öğrencisinin karşısında elindeki mekanizmaları alınmış hale dönüştürüyorsanız, kamuoyunda veliye karşı velinin önüne atıyorsanız ve yeri geldiğinde de <clears throat> şiddete uğradıktan sonra, şiddete maruz kaldıktan sonra şiddeti uygulayana da yeterli cezai yaptırımları uygulamıyorsanız o zaman bunun önüne geçemezsiniz. İsterlerse giderlerse gitsinler lafı sağlık çalışanlarının nasıl itibarsızlaştırdığının en güzel örneğidir. Yıllar içerisinde öğretmenlerin yaptığı işten, verdiği çabadan, emekten daha ziyade işte yazın 2 ay bir de ara tatilleriyle tartışılır hale dönüştürülmesi, parantez içinde ünlem, bunu çok önemsiyorum. Az çalışıyorlar, çok maaş alıyorlar ifadelerini konuşulmaya başlaması öğretmenin gerek öğrenci ama öncelikle veli nezdinde, veli gözü önünde değersizleştirildiğini ve bu noktaya geldiğinin en somut önergesi. Çok değil, hatırlayın, bundan 1-1,5 yıl önce burada da öğretmenlik meslek kanunu konuşmuştuk sizinle.
Evet, evet.
Ve o zaman bu öğretmenlik meslek kanunun basamakları içerisindeki öğretmenlere getirilen ünvanların aslında öğretmen odasını ayrıştıracağını, aynı işi yaparken farklı ünvanlarla anılmasının öğrenci gözünde de veli gözünde de öğretmenlik mesleğini değersizleştireceğini söylemiştik. İşte geldiğimiz noktada öğretmen arkadaşlarımızın değersizleşmeye başladığının, yani bizlerin değersizleştirildiğini ve yarın hepimizin tehlikeye açık birer meslek grubuna haline dönüştüğünün en somut örneği oldu. Bir başlıkta burada şunu açmak istiyorum.
Hı hı, buyurun.
Geçen hafta o 17 yaşındaki öğrenci tarafından katledilen İbrahim öğretmenimizin 75 yaşında çalışmak zorunda bırakılması da aslında sorgulanması, sistemin sorgulanması gereken taraflarından bir tanesi.
Doğru.
Aslında o yaşta dünya ülkelerine baktığınızda o yaş grubu dünyayı görüyor. Dünyayı geziyor.
Ya da yani en kötü evinde oturur, balkonunda kahvesini yudumlar, kitabını, gazetesini okur. Yani illa yurt dışına tabii ki ister, gönül ister. İnsan emekli olunca dünyayı görmek ister. Ona uygun bir gelir elde etmek ister. Hepimiz mesleğimizi çok seviyoruz. Ya belli ki o yaşlarda aynı aşkla da yapabiliriz. Ama beden yorulduğunda, artık dinlenme zamanına geçtiğinde eğer bir kurumda çalışmak zorunda kalıyorsa aldığı emekli maaşının da yetmediğinin ve işte mesleğimizin ne kadar değersizleştirildiğinin de bir başka göstergesi.
Evet. Şimdi bir tarafta yeni bir program var. Onu da konuşacağız ama ben önce şunu da değerlendirelim istiyorum. Şimdi yeni yasal eğitimde şiddete karşı yeni yasal düzenleme ile ilgili bir takım açıklamalar geldi. İşte cezaları arttıracağız. Şiddet tutuklama sebebi olacak. Artık bundan sonra tutuksuz yargılanmak gibi, eğer şiddet söz konusuysa tutuksuz yargılanmak gibi bir şey söz konusu olmayacak. Hatta özel kurumlarda çalışan öğretmenlerimiz de eğer şiddete maruz kalırlarsa kamu personeli için neler geçerliyse o öğretmenlerimiz için de o geçerli olacak gibi bir takım yeni maddelerle yeni yasal düzenlemeye gidiliyor. Ama çözüm olur mu?
Şimdi burada tabii bu siyasilerin, başta Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları neden olan eğitim çalışanlarının bu yaşadığımız acı verici olaydan hemen sonra birlik haline dönüşmesi ve geçtiğimiz hafta Cuma günü sendikaların almış olduğu kararlara sendikalı sendikasız fark etmeksizin iş bırakma eylemine tepki göstermesinden kaynaklanıyor. Şimdi Türkiye'nin 81 ilinde alanlardaydık. Sadece büyük kentlerde değil.
Hı hı.
Evet, sendika genel merkezlerimiz Ankara'da ortak bir eylem kararı almıştı. Biz de yerellerde ortaklaştık. Biz İzmir'in hemen hemen 3 bölgesinde çok güçlü sendikalarla bir miting gerçekleştirdik. Bir Küçük Menderes Havzası'nda, bir kuzeyde Aliağa Merkezi'nde, bir de İzmir Konak Meydanı'nda. O gün İzmir Konak Meydanı'nda ortaklaşılan sendikaların üyeleri vardı. Bir de birkaç sendikada farklı alanlarda basın açıklaması yapmıştı. Şimdi siyasilerin aslında uzun zamandır gördüğü, tanık olduğu, şahit olduğu, bildiği bir konuyu bugün gündeme almalarının nedeni nedir derseniz, 2 milyona yakın eğitim çalışanının burada yek vücut halde bir çığlık atmasıydı. Şimdi tabii ki açıklamalara bakınca olumlu buluyorum. Caydırıcılık noktasında önlemler alınması gerekiyor mu? Evet. Zaten biz ortak çağrı metnimizde ivedilikle yasal düzenlemenin yapılması gerektiği hususunda altını kırmızı kalemle çizdik. Ama şöyle de bir tecrübemiz var, acı tecrübemiz var. Bazen bazı konular, hepimizi çok yakından ilgilendiren konular böyle bir torba kanun içerisine atılıyor. Farklı farklı konu başlıklarıyla bir araya getiriliyor ve bir gecede Meclisten geçiriliyor. Şimdi bizim istediğimiz, bizim talebimiz şu. Biz eğitim çalışanlarını ilgilendiren hangi konu olursa olsun, bunun içerisinde yasal düzenleme, bunun içerisinde yönetmelik düzenlemesi, birazdan konuşacağımız eğitim ve öğretim programlarının değiştirilmesi, güncellenmesi konusunda biz eğitimcilere sorulabilir ya da biz eğitimcilerin temsilcileri olan sendikacılara sorulabilir. Yani iktidar, siyasi otorite tek başına bazı başlıkları meclisten geçirerek ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın odalarında toplantılar yaparak, yönetmelik yayınlayarak bunları hayata soktuğunda ne yazık ki açık kalıyor. Neden? Yıllardır en güçlü talebimiz olan öğretmenlik meslek kanunu bir oldu bittiyle meclisten geçirdiler. 12 maddeyle sınırlandırdılar. Hiçbirimizin görüşünü almadılar. Ne oldu? Onun da bazı maddeleri bugün Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Şimdi zaten meclis gündemine gelmesi gereken bir konu başlığıydı. Öğretmenlik meslek kanunu yeniden ne diyelim güncellenmesi ve onun içine konulacağı söyleniyor. Umarım tüm eğitim çalışanları, sadece öğretmenleri değil, tüm eğitim çalışanları kapsayıcı, caydırıcı ve uygulanabilir maddeler olur içerisinde.
Ya çocukların da öğretmenlerin de